Aşıktım ona. Hem de yıllardır. Ama tek bir kelime bile edemedim yanına gidip. Çünkü ben doğru olanı yapmaya çalışan, düzgün biri, efendi biri olmaya çalıştım hep. Ama geç kalmıştım. Çünkü o tanıdığım en piç adamla birlikteydi. İşte o an farkına vardım. Kadınlar efendi adam yerine piçleri tercih eden garip canlılardı. Ve o an kararımı verdim. Piç olmayı öğrenip onu elde edecektim. Ama nasıl?
Doğada dört tür kadın bulunur.
Ateşli ve zor hatunlardır.
Aynı zamanda da çok verimlidirler.
İnsanın ateşini söndürürler. Tabi sen bu saydığımız üç gruptan da puanla çıkamayacağın için geriye bir seçenek kalıyor. O da tahta. Bir tahta bulup çakacaksın. Tamam mı?